Selamünaleyküm değerli izleyenlerim. Geçen haftaki konuşmamızda çocuğun eğitiminde anne babanın önemi, fonksiyonu üzerine değinmiştik. Şimdi çocuğun okul başarısında anne babanın önemi, fonksiyonu üzerine değinmeye çalışacağım. Akif der ki, neden öylece burnunu bükmüş duruyorsun? Merhametin yok mudur evladına azıcık olsun? Mazideki hicranları susturmaya başla, evladına sağlam bir çalışma mayası aşıla. Hüsrana rıza verme, çalış, azim bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Allah'a dayan, azme sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başa çıkar yol. Ne güzel açıklamış değil mi Mehmet Akif? Yani çocuk başarısız olacak, bu iş bitti, olmaz, çocuğun başarılması mümkün değil deyip de boynunu bükme, pes etme. Azıcık merhametin varsa uğraş. Eski zamanları unut. Ayrılıkları, eski mazi geçmiş kalanları, bütün bu ayrılıkları, kötü şeyleri unut. Sen çocuğuna sağlam bir çalışma mayası, özü aşılamaya çalış. Azmi elinden bırakma. Çaresizliğe razı olma. Ki evladını yakma. Bu uğurda Allah'a dayan. Elinden gelen her şeyi yap. Allah sana bunun karşılığını hikmetiyle, fazlasıyla verecektir. Ona boyun eğ. Boyun eğ. Başka bir yol yok. Tek çıkar yol çalışmak, çalışmak, çalışmak ve en son tevekkül etmek. Ha diyoruz ya, adım Hıdır, elinden gelen budur. En tevekkül sahibi. Elinden gelen her şeyi yap, sonrasını Allah'a bırak. Ha maalesef bizler, birçoğumuz elimizden gelen her şeyi yapmıyoruz. Yapmayınca da istediğimiz gibi olmuyor. Her şeyi yapalım, elimizden geleni, gerisini Allah'a bırakalım. Bakın, başarılı olan insanlar, başarılı olan ülkeler, milletler nasıl başarılı oluyor? Nasıl bu şekilde kendine gelişiyorlar? Ben bu saati hazırladığımda dikkat çekmişti. Sivas'ın Kurluca köyünden 80 doktor çıktı. Yine Diyarbakır'ın Eğil'in Görünlü, Eğil ilçesinin Görünlü köyünden 66 doktor, 135 öğretmen, onlarca hemşire, mühendis, avukat yetişti. Şimdi Cenab-ı Allah bu köylere ayrı zeka veriyor da diğer köylere geri zeka mı yaratıyor? Ya da Cenab-ı Allah Japonlara, Yahudilere, Almanlara, ne bileyim işte Fransızlara ayrı zeka veriyor da biz Türkleri geri zeka mı yaratıyor? Haşa, mümkün değil.
Peki neden böyle? Niye sonuç bu şekilde? Bakın bu Görünür Köyü'nün muhtarı Ergül Tekeş diyor ki, okulumuzun kütüphanesinde 2000'den fazla kitap var. Ayrıca birkaç yıl önce kahvehane vardı. Baktık gençler kahvehanede çok takılıyor ve dersten geri kalıyorlar. Biz de bu nedenle kahvehaneyi kapattık. Kapattık ve gençlerin başarısı arttı diyor. Evet. Şimdi şöyle düşünelim. Burası bir havuz olduğunu düşünelim. Yukarıdan su akıyor. Arkadan <laughs> manzara tevafuk oldu. Su akıyor fakat bir türlü dolmuyor havuz. Ne düşünürüz? Mutlaka bir delik vardır değil mi? Delik. Bakacağız. Çocuk nerede? Köyde kahve mi var? Bak okulun, köyün muhtarı kahvehane kapatıyor. Kitap alıyor. Değil mi? Çocuğun gideceği yerleri kapatıyor. Suyun akacağı yerleri kapatıyor. İnternet deliği, ne bileyim işte cep telefonunun deliği. Başka bunları zamanla tedbir alırsak, delikleri tıkarsak havuz olacaktır. İşte bu şekilde yavaş yavaş ilerlediğimizde çocuğun başarısını arttıracağız.